El muğni, müstağni kılan, ihtiyaç gideren, zengin eden.
Çok güzel. Evet. <clears throat> Muğni demek insanlar, insanları veya farklı canlıları diğer insanlardan e, bağımsız yapan demek. Ve ihtiyaçları gideren demek. Şimdi bu dünyadaki her şey kimin malı, kimin e, kim sahip? Bu dünyadaki her şeyin kim e, kimin malı, kimin mülkü,
Allah'ın.
değil mi? Şimdi onun için Allah ne yapıyor? E, insanlar arasında onu paylaştırıyor. Yani dünyadaki şeyleri insanlar arasında Allah paylaştırıyor. Ve bazı insanlara Allah daha fazla veriyor. Değil mi? İmtihan olsun diye. Şimdi bazı insanlara Allah ne yapıyor? Gönül zenginliği veriyor. Gönül zenginliği. Biliyor musun ne demek gönül zenginliği?
Ee, hayır.
Gönül zenginliği demek bir insanın kendisini başka insanlara muhtaç hissetmemesi demek. Yani mesela ben kendimi o kadar zengin hissediyorum ki ben etrafımdaki insanlara e, hani yani kendimi muhtaç hissetmiyorum mesela. E, Allah beni mesela bu şekilde bu bu e, durumdan kurtarıyor diyelim. Bu gönül zenginliğidir. Yani ben sadece Allah'a dayanıyorum her şeyim için. E, bana gelecek olan para için, sağlığım için, kazanacağım veya kaybedeceğim şeyler için ben hep Allah'a dayanıyorum. Allah bana ne takdir ederse ben ona razı oluyorum. Bu şekilde hiç strese girmiyorum hayatım boyunca. Çok mutluyum. Çünkü biliyorum ki bana gelen her şey Allah'tan geliyor ve güzeldir. Ama Allah'a dayanmayan bir insan, Allah'a inanmayan bir insan, Allah'a güvenmeyen bir insan. Peki o nasıl olur sence? Nasıl, nasıl bir hayat yaşar? Nasıl bir kafa yapısı olur?
Ee, şey kötü yaşar, kötü bir kafa yapısı olur.
Değil mi? Yani mesela diyelim ki Allah'a inanmayan bir insan, Allah'a güvenmeyen bir insan hep stres içinde olmaz mı sence? Hep stresli olur, değil mi? Acaba ben fakir olacak mıyım?
Evet.
Acaba bana şu olacak mı? Acaba iş bulabilecek miyim? Acaba bu bana olacak mı? Durmadan onu düşünecek, değil mi? Niye? Çünkü onun Allah gibi bir dayanağı yok. Hani bak, Müslüman bir insanın, Allah'a inanan bir insanın Allah gibi bir dayanağı var her zaman. Çünkü düşünsene, Allah'ın her şeyin sahibi, Allah her şeyin sahibi değil mi Mustafa? Ve sen biliyorsun ki senin Allah'la aran iyi, bunu biliyorsun.
Evet.
Çünkü sen bir Müslümansın, güzel bir Müslümansın diyelim. Allah'la aran iyi. Yani sen her şeyin sahibiyle aran iyi senin. Senin bundan sonra bir korkun olur mu? Ben fakir kalırım diye veya ben aç olurum diye veya ben işte hasta olurum diye. Öyle bir şey korkar mısın öyle bir şeyden? Her şeyin sahibi senin dostun, senin e, yani yakının yani düşün. Korkar mısın artık?
Hayır.
Korkmazsın değil mi? Ama sen kötü bir Müslüman olursan o zaman sen Allah desteğinden uzak olursun değil mi? Sen Allah'ı unutursun. Allah da seni unutur. Artık sen kendine göre yani her şey senin boynunun üzerinde olur. Yani Allah sana e, normalden daha az destek verir. Ve sen Allah'a dayanamazsın. Kendine yani Allah'a güvenemezsin. Yani sen her şeyin sahibi olan Allah'tan uzak bir hayat yaşarsın. Ve senin böyle bir dayanağın yoktur. Ve sen durmadan stresli bir hayat yaşarsın. Hep stresli olursun. Hep dersin ki acaba bana ne olacak? Acaba ben şöyle olacak mıyım? Acaba ben böyle olacak mıyım? Acaba bana bu olacak mı? Durmadan. Çünkü Allah'la arandaki bağ kötü olduğu için. Evet. Yani biz her şeyin sahibi olan Allah'la güzel bir bağımız olursa, ona güzel bir kul olursak, o zaman Allah bizim sahibimiz olarak bize sahip çıkacak. Ve Allah bize bizi hiç muhtaç bırakmayacak insanlara. Allah bizim neye ihtiyacımız varsa her şeyi bize verecek. Senin hangi şeye ihtiyacın varsa her şeyi sana verir yani. Güzel şeyleri verir sana. Yeter ki sen Allah'a dayan, Allah'a kulluk et, Allah'a namaz kıl, Allah'ı hatırla hayatında, Allah'ın gönderdiği kitabı oku ve güzel bir insan ol yani. Allah'ın istediği şekilde güzel bir insan olursan, ama tabii Allah için bunu yaparsan, e, o zaman bu hayatta hep güzel ve mutlu yaşarsın ve strese girmezsin. Çünkü her şeyin sahibi kim?
Allah.
Allah. Çok güzel. Ve kim zengin ediyor insanları?
Allah.
Evet. Ve bütün ihtiyaçları kim gideriyor?
Allah.
Onun için biz Allah'a dayanacağız. Allah'a Allah'ın Allah olarak bileceğiz ve kendimizi Allah'a ihtiyacımız yokmuş gibi düşünmeyeceğiz.